Free Ersin Yekin Freedom.
Ne oluyordu anlamadım ha. Bir an değişik bir konuşma geldi. Selamünaleyküm.
Ben çıkıyorum, çıktım. Evet, konuşuruz.
Selam.
Ne yapıyorsunuz?
Hiçbirinizde ses yok mu?
Ses ses. Aa. Ses ses ses. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen çocuğun matını yok.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ya, öyle. Kütüphane oynamaya geldim.
İyi oyunlar.
Bugün kütüphane var mı? Ha.
Emülatörü lan.
Emülatör.
Selamünaleyküm. Emülatör değilim ya.
Abi.
Aleykümselam.
Bir takımlı ölüm maçı.
Oy!
Oha!
Abi
Ersin abi.
Ersin kim?
Ersin abi.
Abi.
Ben Fury. Fury.
Abi. Abi sen Ersin Yekin'sin.
Abi.
Ne alakası var ya?
Abi hoş geldin abi.
Abi Ersin Yekin'sin sen.
Hoş bulduk da. Kim diyor ya?
Abi sen hesabı
Abi biz seni çok seviyoruz
Harbi mi?
fullemiştin hatta.
ya.
50.000 UC'ye fullemiştin.
Ama ben onu izledim.
Abi sen Ersin Yekin'sin.
Bu değil ki, hesabın ismine bak.
Abi sen öyle bir seviyoruz ki.
Abi sen Ersin Yekin'sin, çıkma.
Ananı. Lan 850 KD'si var. Gerçi kaç
Abi lütfen çıkma.
Abi
boşalttı belli değil. Abi.
Abi.
Efendim?
Ersin abi.
Abicim lütfen çıkma abi.
Abi UC.
Tamam.
Abi bak benim Royal Pass'im yok. Bana Royal Pass alır mısın?
Yok abi.
<laughs>
Tamam, hazır çekil oynayalım hadi. Bir takım.
Abicim yayında mısın?
Tamam abi.
Yayındayım kardeşim.
Abi selamlar.
Abi ne yaptın abi? Ne istiyorsun?
Aleykümselam. Aç başlat ya takımlı ölüm maçı.
Abi canını yerim seni. İnanamıyorum ya.
O
Abi.
abi adam oynayalım
Oynayalım mı bir el?
Oynayalım
abi.
Oynayalım abi, bir el oynayalım.
abi. Ben abi isteğimi kabul et.
Tamam. İsteğini ben sizi içinizden, yani üçünüzden birini ekleyeceğim.
Abi,
Kimi ekleyeyim?
abi ben ekle.
Abi hepimiz bekler misin ya?
Hayır oha, o kadar olmaz.
Bence de abi hepimiz de gidiyor.
Hepiniz olmaz. Bir tane. Siz zaten
Hepimiz.
Abi Berat.
beraber takılıyorsunuz bence, değil mi?
Daha Argos o zaman abi. Aynen abi.
Evet abi.
Aynen abi.
Tamam, herkes bir oy kullansın.
Argos ekle abi.
Salih, sence kimi eklemeliyim?
Abi heyecan yaptım ya.
Salih. Salih kendi ismini de söyleyebilirsin. Söyle birine.
Abi beni ekle ya ben.
Abi ekle Salih ekle Salih ekle ekle de birimiz içimiz birisi
Ha tamam. Tamam, iki oy Salih'e geldi. Salih ekledim.
Abi beni ekliyorsun.
Ekledim seni kardeşim.
Ekle.
Abi Allah razı olsun.
Abi ayıp ediyorsun ya. Vallahi istek atmam. Allah çarpsın istek atmam.
Hayır, Salih'e oy verdin. Ama bak şimdi ben odaları geziyorum ya böyle. Çok fazla şey olacak.
Of.
Bu sefer yetmeyecek.
Abi.
Liste yetmeyecek.
Abi nasıl ister?
Arkadaşlıktan silecek olursan haber ver abi.
<laughs>
Ben rahatsız etmem zaten.
Abi bak bu ibnelerin bunların ikisinden Royal Pass var.
Yok yok.
Şimdi bende yok. Ayıp olmuyor mu?
Bence olmuyor ya. <laughs>
Abi şimdi geçtim ben
Abi başlayalım mı?
Başlat başlat.
Royal Pass'i de.
Başlat oynayalım. Başlat oynayalım.
Tamam.
Erencil aç Mehmet. Mehmet
Abi cadı
Hayır hayır.
Erencil aç.
diyorum bir de oynuyor, bizle oynuyor.
Ölüm maçı güzel ya. Ölüm maçı iyi.
Abi seninle bir kere Erangel girelim ya.
Abi çıkma var.
Bir kere ölüm maçı oynayalım hadi.
Erangel çok uzun sürer. Aynen ölüm maçı iyidir.
Aynen.
Yapıştır.
Tamam abi.
Berat.
Tamam abi nasıl istersen.
Adam yayında takipçileriyle oynuyor işte.
Aynen aynen. Ne tür hikayeler var? Selamünaleyküm.
Aa ban yeki.
Aleykümselam abi. Abi.
Fury.
Lan.
Hello.
Oğlum şu adama.
Buraya Ersin.
Buraya Ersin ban yedi ya. Tamam.
Fury.
17.
<laughs> Demin ki odaya dur. Nasıl gireceğim ben bir daha oraya? Geldi bulunu ya. Abi niye çıktım ki ben? Heh, buradaymış. Fury. Hello.
Abi çıkma.
Aman Allah'ım.
Hello.
Çıkma çıkma. Turkish Turkish.
Hello. Yeah, oh, Turkish.
Turkish.
I love you Turkish.
Turkish.
Oğlum bu lan bu.
Ya bak Ersin Yekin'sin değil mi?
Evet.
Bu.
Oha. Doğru söyle.
Değilim.
Ay ya ben bak ve ben rüyadayım şu an.
O profili o. Profili.
Ana.
Onun resmini koydum
Bak
Neyin profili?
sadece.
profiline bak.
Aa ondan da tamam bu ya. En son adı ban yekinde.
<laughs> Başka odalar deneyeceğim. Nasıl ya? Nasıl doldu oda ya? Şu arena eğitimleri güzel aslında. Bunlara katılıp oyun oynayabilirim. Oda dağıtılmış mı? Bak mesela arena eğitimi. Hadi belki. Giremiyorum. Ne ara dağıttınız ya?
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Oyunlar mı?
Yok, hayır.
Ne yapıyoruz peki?
Eğleniyoruz.
Anlıyorum.
Sohbet, muhabbet.
Ha, tamam. Tamam, görüşürüz o zaman.
Geleceğim mi? Geleceğim mi?
Oyun için geldim ya.
Evde parti veriyoruz. Gelecek mi?
Size iyi eğlenceler.
Ben bu ses verdim. Tanıyorum ben bu ses verdim.
Ben de tanıyorum bir yerden.
Niye? Beni mi? Beni sen zaten beni tanıyorsun.
Ferhat nereden tanıyorsun?
Yoksa sen YouTuber mısın?
YouTuber mı?
Evet.
Ama YouTuber.
Sesin benziyor.
Hangisi?
Ersin Yekin.
Ha, Ersin Yekin mi?
Enes Batur.
Ona benziyor ses.
O ban yedi ya.
Enes Batur.
Vallahi gerçekten mi? Sensin o. Ersin abi.
Efendim kardeşim.
Cidden olsun vallahi.
<laughs> Aynen oyun.
Sesinden tanıdım abi.
Hadi bize YouTube at da ünlü olalım.
Şu an yayındayım.
Karşıda hostlar, arkadaşları hostlar, herkese hostlar,
Yayındayım zaten.
Yayında mısın?
Aynen.
çok karışık hostlar.
Büşra boş yapma.
Hı, iyi o zaman.
Yani beni takip etsinler öyle de.
Ben diyorum
Beni takip etsinler öyle.
Allah'ım.
Ama sadece yakışıklılar olsun.
Sesinden tanıdım ben de. Ses gerçekten benziyor. Bir şey soracağım sana Ersin abi.
Ha, heh.
Ben
Sor kardeşim.
Maç yapalım mı beraber?
Olur. Şu an başlatabilirsiniz.
o birbirimize yürüme.
Büşra başlasana.
Yürüme oluyor burada.
Büşra.
Kim kime dönüyor.
Büşra.
Ne?
Hadi başlatır mısın lütfen?
Oynamıyor.
Burçin teşekkür ederim.
Bir oynayalım mı?
Niye?
Onunla hediye kutular için.
Oynamayacağım ben.
Yallah.
Ya hadi ya lütfen.
Kanka patladı mı?
Yok ya.
Kutu.
Bilmiyorum.
Bakalım bir.
Bilmiyorum kanki.
Ya öf.
Oyuna girsen çık sonra.
Bakayım.
Çık.
Son zorundaymış.
Biz çıkalım, o da size kalsın.
Aynen hadi çık sen.
Tamam.
Sen çıkmayı. <clears throat>
O.
Ya. Ne kadar şerefsiz ya.
Patlamış.
Hadi başla.
Kime patladı acaba?
Oynayacak mıyız?
Büşra. Oynayacağız.
Ne kanka?
Oynayacağız bekle.
Ben
Hadi Büşra.
Yiyor.
arada çocuklarla konuşuyorum da.
Hadi.
Ha.
Hadi Büşra çıkar mısın? Başlıyorum Ersin abi.
<laughs> Başladı kardeşim. Derdi neydi anlamadım onun ha.
Anlamadım ben de gerçekten.
<laughs>